Must be close by, but where?
All your efforts will come to naught.
Abi çok harika bir haberim var sana ya. Çantayı çaldırdım ben.
Aha. Aha.
Çok dikkatli ol abi.
Çok uzağa ışınlandım.
Çanta gitti. Laçin çaldı.
<laughs> Hep sen mi çalacaksın?
Aman dikkat dikkat dikkat.
I know you're here somewhere. Open door policy.
Oh, wow, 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 wow. Hayır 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 hayır.
Geldim geldim, neredesin sen? Kaç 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 kaç. Arkanda arkanda adam.
Hayır, kıpırdamıyorum şu an.
Ne oluyor?
Surprising you lasted this long.
Harika.
Salak mı o?
A worthy investment.
O, o ne? Sarı çip mi? Hemen yapıştı.
Won't hurt to try.
Abi çiçeğe dönmüş. İşte bu.
Ha, aldım. Oh yeah, come on baby.
Should have been more
<laughs>
Çanta bende.
careful with those. Wait, I've lost another one.
Adam çiçeğe dönmüş o da ya.
O zaten öyle ben durunca sıkmadı bana. Devam et.
Evet.
<laughs> Süper ya.
The only
Ulan ya.
Vallahi süper ya.
possible outcome.
<laughs>
Oh.
Adam dibine geliyor hiç ellemiyor seni.